Şimdi Ballıca'ya gideceğiz bugün. Dersim var. Elif'le Gamze de bize gelecek. Onları almaya gidiyoruz. Kızlar durağın önündeymiş. Bizim okulun önündeki.
Şuradan niye inmedin sen?
Yol çok kötü. Bir saatlik yolumuz var. Oradan çarşıya falan gideceğiz işte. Öyle. Canım orası da aşağıya çıkıyor ki. Bizim dolmuşlar falan buradan geliyor, oradan aşağıya iniyor. Hı hı. O aşağıki yol var ya.
Oradan gitmiyor bu.
Oradan gidiyorlar bazıları.
Tam sağa ardından yüz metre sonra sağ.
Şu an navigasyon asla dinlemiyoruz. Kendi kendine rotayı yeniden oluşturuyor. Geliyorum. Gamze.
Şimdi Ebrar'cığımla güzel bir uzun yol yapacağız arkadaşlar. Evet. İlk uzun yolumuz iki saat sürecek.
Bir saat değil mi? Bir saat kız.
Yani özel arabayla belki bir saat olabilir. Çünkü ben normal e, dolmuşla, tramvayla bile yani iki saat falan yol gittiğimi hatırlıyorum yani.
Sürüyor değil mi o kadar?
Gerçekten iki saat sürüyor.
Eziyet.
İşkence ya. Resmen işkence.
Gerçekten büyük bir işkence yani. Allah <laughs> yardımcımız olsun.
Oh.
Bu akşam ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım dolmuş fiyatları ne olmuş. Gidelim Umutlardan onu öğrenelim. Çünkü ben en son gittiğimde hani sadece buradan Büyük Cami'den Ballıca Kampüsü'ne kadar giden araç yani bir buçuk saat, bir saat falan gidiyor. O araçta yani yirmi beş lira falan da on on beş yirmi birlerde bir şeydi.
Ha.
Bakalım şimdi kaç lira olmuş, çok merak ediyorum.
Buradaki servise on altı falan olmuş galiba.
Evet, olabilir.
Hafifçe sağdan devam. Ardından yüz metre sonra
Böyle. Bu kadar.
Bu kadar.
hafifçe sağdan devam.
Şu yüzüklerimi çalacağım biliyor musun? Ne, ne boş. Bir de bakayım bizim kızlar ne yaptı.
Bir on beş dakikalık yolumuz kaldı şimdi. Yolculuk güzel geçiyor.
Evet. Çok konuştum artık dedim, bu kızın başını şişirdim. Artık daha konuşmamam gerekiyor.
Aşk olsun.
O yüzden biraz
Koluma gireyim. Koluma gireceğim. Tamam sen gir.
biraz sen
Al.
Şuradan döneceğiz.
Atlara bak.
Hmm, gümüş var.
Atma. Aa.
Bak kırmış yani, bir tanesi kırmış.
Şu kömüş değil mi?
Manda yani.
Heh, buradan dönüyoruz.
Çiftlik herhalde burası değil mi?
Gümüş ne?
Düşmüş.
Tamam kömür. Hadi kömür olsun.
Manda der bir şey ya. Yani.
Bizim orada
Ah, abi o insanlar ne yapsın?
Malatya.
Üstüne hep ot geçmiş ya.
tabela değil mi?
Tabelanın üstünde.
O
Buradan gidiyoruz işte.
Arkada.
Yazıyor mu yazı? Yazıyor mu?
Evet yazıyor yazıyor düz.
Ha?
Ar şu tarafta yazıyor bak.
Bu tarafta mı? Ha şurada yazıyormuş.
Ha, burada yazmıyor çünkü.
Düz. Yok arkada da yazıyor da üstüne ot bitmiş diyorum.
Ha.
O yüzden göremedik.
Ben çünkü şuradaki tabelaya
kapatmış otlar.
Evet.
baktım, orada yazmıyor.
Belki o taraftan doğru da yol geliyor buraya. Yani geriden girişle oradan doğru da geliyor belki.
Büyük ihtimal.
Şehir içine girmeden otobüsler belki de bu taraftan doğru geliyor, içeriden doğru.
Kız buralar bayağı bildiğin köy. <laughs>
Az kaldı zaten. Burada dönüşümüz okul.
Ne güzel evler. Çok otantik. <laughs>
Aynen.
Yazdı.
Aynı oraya benziyor.
Evet evet aynı.
Tarlası mı var?
Burada lahana bak.
Şey o, mor lahana.
Ay bak mor, mora bak.
Mor lahana mı?
Salata içi.
Ay bak bak.
Ama işte
Ha.
Salata şeyi.
Mor mor şeyler var.
ne şey normal şey.
Yavaş. Karnabahar falan da olabilir. Ha burada. Ne
Burası
İlk otopark
ilkokul?
burası değil canım, burası ilkokul.
orası.
Mısır, karnabahar kokusu lazım.
Fen ve edebiyat yazıyor şurada. Üniversitesi.
Fen ve edebiyat mı?
Şuradan dönüyoruz işte.
O bizim değil
Nerede?
Hayır bizimki uçak mühendisliği falan.
herhalde değil mi?
Şuradan döneceğiz.
Hmm, havacılık.
İmarlık, havacılık.
Buradan bak.
Bir şey diyeceğim, bizim okulun uçak pisti de burada mı?
Burada.
Samsun Üniversitesi Ballıca Kampüsü.
Olabilir.
Buradan dönüyoruz.
Teknopark diyor burada. İleride Teknopark varmış.
İşte bizim havaalanı burada şey pist.
Olabilir.
Ballıca Kampüsü. Buraya giriyoruz değil mi kızlar?
Evet.
Evet burası doğru.
İçeri kadar girebiliyor muyuz ki?
Ben kartımı çıkartayım da.
Ben de çıkarayım.
Beni atar.
Gidiyorsun içeri.
Sorayım ben şuraya.
Bence oradan ya.
Ha?
O duraktaki kızlar duruyor ya oradan hocam.
Sorayım.
Giriş oradan.
O taraftan.
Mühendislik Fakültesi o taraftan.
Evet.
Şuraya
Düşünmediler kanka bizi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kampüs daha büyükmüş.
Tabii canım. Ha.
uçuş okulu burası.
Burası uçuş olur.
Ay bayağı uça- uçak mühendisliğinin gittiği yer.
Uçak Akademisi buradaymış abi.
Uçak akademisi de burada varmış.
Var.
Bence yanlış yerden gidiyoruz.
Burada yazar zaten. Kantin mantin.
İki hangarın arasından dedi. Şuradan sağa döneceğiz.
E, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi işte Ebrar.
Ha.
Bunun arka tarafı mı?
İki hangarın arasından.
Tabelada. Ha, o- burası olabilir.
Teknolojiyle tasarım.
Burasıdır büyük ihtimalle. Çünkü bizimkiler buraya çekiyordu.
Hani buranın girişi
Bizimkilerden karşılaşırız.
İki hangarın arası dedi.
Burada giriş mi?
Burası bence.
Şurası.
burası. Burada bir yerde.
Burası mı?
Bence çocuklar oradan geliyorsa burada bir...
Oldu.
Aa Dilara.
Aa bizim kızlar.
Onlar yanlış gelmiş olabilir mi? Sizin sınıfta değildi ki. Sizin sınıfta.
Bizim sınıftaydı.
Hep şey binaları var buralarda. Ne Cumhuriyet Aksin eski askeri binası gibi.
Askeriye gibi sanki değil mi?
Askeri lojman gibi harbiden. Burası böyle şey gibi. Koğuş gibi.
Oğlum diğer taraf daha güzeldi. Şu an burası. Biraz daha iyi.
Fazla gezmeyin kızlar her yerde.
Bir şey olmaz buralarda. Dinlemiyorsun.
Tamam ya, özür dilerim, ben bir şey yapmadım. Hep benim üstüme geliyorsunuz siz.
Sus kız. Sus kız.
Demedim mi seni dinlersek biz yanlış taraftan gideriz diye.
Yeni bina dediğiniz bu mu?
Burası.
Haha. Şurası yeni binamız.
Burası.
Kızlar arkadan geliyor.
Aa, burada kantin gibi bir şey var ama.
Orada. Ha, tamam.
Aa, kafesi falan güzelmiş.
Evet, güzel güzel biraz.
Şu oranın şey var.
Kız buraya mı geçsek ne yapsın?
Hemen sınıfa bir saat kırk elli dakika var.
Şimdi indik. Ha, daha var.
Evet.
Daha bir saate yakın süremiz var. Şimdi öyle geziyoruz.
Biz mühendislik fakültesine gittik. Geçen sene orada giriyorduk ya. Ondan sonra Necmi Hoca'yı bekledik.
Buralar bayağı güzelmiş ya. Ya gerçekten kampüse geldiğimi hissettim, anladın mı? Yani tam bir kampüs yani.
Büyük kampüs. Büyük kampler falan vardı burada yani. Çünkü bildiğimiz şey yani biz Samsun e, Ballıca'da e, şeylere önem veriyoruz. E, uçak mühendisleri, tek, Teknofest olaylarına falan.
Aynen.
O yüzden buraya sağlam şekilde şey yaptılar.
Bir de burada zaten e, okulun özel pisti var.
Geliştirdiler.
Uçak pisti değil mi? Ama o nerede bilmiyorum. <laughs> Çünkü çok büyük burası. Bu kadar büyük beklemiyordum ben.
Ben biraz öğreneyim de seni de gezdiririm. <laughs> Ben bile bilmiyorum ki.
Gezdir aşko. <laughs> Artık e, ayda iki kez gelebileceğim galiba. İki kez de kendim gelmeyi deneyeceğim. Elif'le birlikte. Size Ballıca kampüsü gezdireyim. Gel ya gez, bizimkileri mi bekleyeceğiz?
Sen oturuyorsan daha iki saat var. Bir odaya çıkalım ya. Bir bakalım kanka.
Aynen, bir bakalım.
Nedir ne değildir.
Ben de kendime yer ayırayım orada.
Aynen.
İki.
Köy gibi geldi.
Şöyle balkonu falan var. Bayağı.
Ya balkona çıkabiliyor muyuz? Şu an ben onu merak ediyorum.
Bilmiyorum ki.
Balkona çıkabiliyor tamam mı?
Bakalım bir.
Dur kanka bakayım nasıl gidiyor.
Burayı güzel yapmışlar, beğendim.
Yani ben gidemeyeceğini adım kadar iyi biliyorum.
Nereden gidiyoruz?
Bir bakalım. Bir buradan gidelim, bir oradan gidelim.
Okey.
Yeni yıl. Bekle bir.
Bir tane beni alsana.
Al gel. Oo, burası çok güzelmiş ha.
Harbiden. Gel gel gel.
Gerçekten okula geldiğimi hissettim bu arada. Burası mı?
Burası galiba.
O kadar da dar değil, geçerim ben buralardan.
Merhaba.
Sınıf burası değil mi?
Geçti tatile. Güzeldi. Merhaba.
Merhaba. Ay buranın ışığı da çok güzel ha, baksana. <laughs> Salak.
Maşallah. Mimar Sinan, Mimarlık Mühendis, e, Mimarlık Fakültesi de çok güzel.
Tasarım şeysi. Evet, bayağı iyiymiş.
Yani e, içi dışı her yeri çok güzelmiş.
Şimdi burada e, bazı bilgisayarlar çalışmıyormuş. Biz çalışanlardan bulduk. Arkadaşlarımıza da yer ayar, ayarladık.
Benim çantam nerede ya?
Nereye koyduk?
Burada.
Şu, şu işte galiba. Elif her şeyini her yerde unutabilme eğilimine sahip. Az önce telefonunu unutuyordu ben söylemesem. Canım arkadaşım benim. Aşko bence çantaları burada bırakıp gezebiliriz biraz.
Bir dakika.
Daha çok var çünkü.
Bana bir şey ver.
Ne vereyim?
Çantanın içinden defter kitap var. Kahve çek, kalk.
Olur. Şuralara eşyalarımızı koyduk.
Daha şey nefes aldır.
Kapmasınlar diye. Ne? Kanka bekleme şey oluyor ya ondan.
Aa bak.
Oğlum üniversiteye geldiğimi hissettim şu an. Bakayım.
İnsanlar kartonlardan çizim yapmışlar.
Vay be.
Ev falan şu.
Çok iyi.
Şu kafa yapmış. Öyle bir şeye benziyor kanka.
Kafa gibi aynı.
Bak şu. Çok güzel. İnsanlar belki ders
Olabilir.
Hani proje.
Olabilir kanka.
Bak bak. Bunlar
Oğlum bir şey diyeceğim. Mimarlık okusaydık var ya ne sarardı burada.
Harbiden ha. Şu an düşündüm de.
İnsanlar ben burada okuyormuş lan.
Harbiden.
Yani biz
<laughs> Değil mi?
Keşke, keşke burada olsaymışız ya.
Bayağı güzelmiş. Beğendim.
Ben en okudum hissettim.
Bizimkiler gelmiş, şimdi onları almaya gidiyoruz. Hem de birazcık daha e, karıştıracağız buraları.
Gidelim bir bakalım.
<laughs> Şuradan mı? <laughs> Dur, eline çok sürmeseydin. Gelir gelmez bir yerleri yıktık yalnız.
Yaparız kanka. Ölümsüz olduğumuzu gösteriyoruz.
Buradan iniyoruz. İniyorum. Daha doğrusu bizimki kampüs değil, kampüscükmüş yani. Buradaki kampüsü e, gördükten sonra ben buna emin oldum. Elif'le diyoruz acaba mimarlık mı okusaydık falan diye ama e, bizde nerede o şey?
Okul kampüs olsaydı ben de okurdum kanka.
Doğru.
Hı.
Nerede?
Umut'un biz indik falan dediler de. Nerede indiniz? Ben nereden bileyim?
Kanka biz arabayla geldik. Yol uzun biliyorsun.
Yok onlar diyor.
Ha. Kafe de çok güzelmiş. Ama galiba benim çıkabileceğim bir yer yok. Burada da aynı problem. Acaba diğer taraftan giriş var mıdır? Ha, tamam.
Yani lütfen oraya kes, tamam mı?
Tamam aşkım. Kankam, günaydın. Nereye gidiyorsun?
Kahve içiyorum.
Tamam o zaman.
Sen kahve içer misin?
İçeriz.
İyi. Valla bayılıyorum.
Daha yarım saat var. Ne yapayım orada? Rampa. Aa, kedi ile köpek kavga ediyorlar.
Kedinin mamasını yeme. Annem kıyamam.
Ya sen ne tatlısın. Şimdi Elif'i bekliyorum. Kahve alacak. Daha derse çok var. Ay güneşten <laughs> gözükmüyorum.
Hocam ben acaba yoksa şeyler mi? Yani e, işverenler mi istemiyor?
Elif şu an e, transa geçti. Sana cevap <laughs> veremez.
Ay şimdi ders bitti. Çok şükür. Güzel bir dersti. Keyifli e, geçeceğe benziyor. Biraz zorlanıyoruz ama olsun o kadar. Animasyon sonuçta. Ee, yani çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım ama buraları çok bilmiyorum. O yüzden ben de biraz yeni geldi, e, bir yeni geldiğim için çok bilmiyorum. Öyle birazdan döneceğiz. Annemleri bekliyoruz. Hmm.
İkide de biz başlayacağız.
Hmm. İki de olacak o zaman büyük ihtimalle.
Ders ikide olacak, dörtte bitecek.
İki. Ha.
Ya da öyle bence. Ben öyle tahmin ediyorum.
Yani ben erken çıkmak zorunda kalırım çünkü adamların beşte mesaisi bitiyor. beşe kadar beni bırakmaları gerekiyor eve. Yani benim maksimum dört buçuk gibi falan evde olmam lazım.
Tam bir saat.
Ya bırakmaları lazım yani.
İşte.
Kanka bir saat falan dinlemiyorlar adamlar. Hani bu kadar uzak yol gelmeye zorunlu da değiller. Aslında zorunlular bu arada.
Zorunlular kanka.
Evet, Samsun.
Sen kendi hak, haklarını bilmiyorsun hayır. Zorunlu. Biz nasıl bir çıkacağız? Oradan çıkmamız gerekmiyor mu?
Nerede? Ne bileyim. Şu taraftan mı dolaşacağız? Ha, açtılar burayı, gel.
Oradan bir şey demez. Derlerse söyleriz.
Açtılar zaten.
Dur dur. En iyisi bir.
Turnikenin altında kalarak. <laughs> Annem çıkışta bekleyin dedi.
Burası bitti. Finish.
Aynen, bence de.
Buraya gelecekler.
Buraya gelecekler. Diyorlar çıkacaklardı. Annemleri bekliyoruz. Hala yolun kenarına geldik. Ee, inşallah uzun bir video olmuştur bu arada. Ay güneşten göremiyorum.
Bence olmuştur kanka.
<laughs> Geldiğimden beri elimde telefon var. Ee, benden çok Ballıca kampüsü soruyordunuz. Ama ben de ilk kez geldim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.